Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Redmi dokuz marka yurt dışı bir cihazımızın açık kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Evet, yine telefonumuz geldi. Kargo poşetini dahi birlikte açıyoruz arkadaşlar. Evet, ben de ilk defa açıyorum bu arada. Hep birlikte bir kutu açılımı videosuna tekrar buluştuk. Evet, dışarıdan e, bu şekilde bir daha daha kutulamışlar arkadaşlar. E, telefon çünkü gerçekten hassas bir şey. Evet. Bugün bunu da Redmi dokuz T değil, bakın Redmi dokuz arkadaşlar. Hazır kayıtlı olarak geliyor Redmi dokuzlar. Evet. E, bu arada telefondan bahsedeyim. Neden Redmi dokuz daha üstün telefonlar varken, hani Note dokuz ya da e, şey varken, daha üstün telefonlar varken bunu seçtim. E, aşağı yukarı bizim e, bandımız, bütçe bandımız. Bunu bir başkasına aldık. E, bütçe bandımız bizim Redmi dokuzun bütçe bandı arkadaşlar. E, iki bin, iki bin ile iki bin beş yüz arası bir e, bütçemiz vardı. Bu bütçe çerçevesinde ne alabiliriz diye düşünürken e, aklımıza Redmi dokuz geldi arkadaşlar. Hani özellikler nispetinde baktığımızda. Evet, e, bütçemize göre en uygun telefon bu. E, dört gigabayt RAM var, altmış dört hafıza var. E, Snapdragon şey MediaTek Helio G seksen var arkadaşlar özellik olarak. Evet, kutusu bu şekilde. Kutu üretimi fason biliyorsunuz. Yurt dışı cihazların hepsi böyle. E, hatta kutu e, genel bir kutu oluyor. Redmi dokuz diyorlar. Ama telefon farklı çıkıyor. Çünkü biz özelliğini biliyorduk. Hani kutu ortak yapılmış. Hani bunu T'de de kullanıyorlar. Aslında şu gelen telefon Redmi'nin dokuz D, yani dokuz değil başka bir telefonu. Asıl Redmi dokuz şu an elimde bulunan arkadaşlar. Yani kutuyu ortak yapıyorlar. Diğer telefonlarda da kullanıyorlar. Buna fason üretim kutu deniyor. Orijinal kutusu değil. Gördüğünüz gibi şöyle kutuda bu şekilde. Evet, telefonda bir takım şöyle bantlar şeyler geldi. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Aksesuarlarıyla beraber gönderdiler. Evet, yine aynı şekilde yurt dışı telefonumuz bu şekilde geldi. E, kılıfında. Silikon kılıfı da yine orijinal bir şekilde kutunun içinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, telefonumuz e, Çin versiyonu. Üzerinde Çince yazdığı için. Yine global versiyon arkadaşlar. <clears throat> Evet, telefonumuz pembemsi mor. Gördüğünüz gibi Redmi dokuz bu şekilde arkadaşlar. E, parmak izi okuyucusu burada. Yine e, konuşlandırılmış dört tane kamera var. Ekranı gayet büyük, kullanışlı. Şu an telefonumuz açık değil. Evet, bunu bu şekilde koyalım.
Şimdi kutu içerisindeki aksesuarlara bakalım. Daha önce de biz e, kutu açılımı, yani yurt dışından telefon alınır mı diye e, endişeli bakanlar için bir video çekmiştik. Bakın burada bir hoparlör. Yukarıda yok. Bunlar stereo hoparlör değil. E, ama e, kızılötesi şeyi var. Stereo hoparlör arkadaşlar aşağı yukarı iki, e, iki bin beş yüz lira üzeri telefonlarda geliyor. Yine on sekiz watt hızlı şarj, beş bin yirmi batarya var. <clears throat> İçe, içinden normalde arkadaşlar içinden on wattlık şarj aleti çıkıyordu. Yani Redmi dokuz için konuşuyorum. on wattlık şarj aleti çıkıyordu. Fakat e, sağ olsunlar bana e, yirmi iki buçukluk e, şarj aleti verdiler. O da çok iyi. Bu şekilde burada da var. Orijinal aksesuarlarıyla gördüğünüz gibi geliyor ürün. E, sim kartı iğnesi yok. E, kutu da bu şekilde. Daha önce de açtığımız gibi. Redmi dokuz bu arkadaşlar. Özelliklerini sayacak olursak Snapdragon G doksan var. E, gördüğünüz gibi sıfır. Telefonda hiçbir sıkıntı yok yani. Hatta açılışını beraber yapalım buradan. Şarjı varsa şayet. Evet, şöyle yakınlaştırabiliriz. Telefonumuz bu. Redmi dokuz pembemsi mor. Yani mordan pembeye kaçan. Aslında görsellerde daha canlı görünüyor ama gerçek rengi bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani biraz soluk e, bir renk aslında. Ama şeylerde çok canlı. Evet, bu şekilde gördüğümüz gibi İngilizce olarak biz bunu Türkçe'ye çevirip arkadaşlar e, kurulumunu yapıyoruz. Metin boyunu arttırabiliriz şöyle birazcık daha. İleri dedik. Evet, internete atla dedik. Koşulları kabul et dedik. Evet. Bunları diğer diyelim, kabul et diyelim. Bunları da kabul ediyoruz. Evet, on bir, yüzde on bir şarjla geldi cihaz. Açık değilmiş, kapalıymış. Şu kılı-, koruma kılıfıyla beraber şu, e, gördüğünüz gibi orijinal silikon kılıfı kutu içinde çıkan, e, bu adımı da atla diyoruz. Bunları da ilerle diyoruz. Telefon. Evet, sınırsız klasik iki tane tema var. Biz klasiği seçelim. İleri diyelim. Kurulum tamamlandı. Evet, M I U I on bir ile geliyor ama hemen on iki buçuğa çok rahat güncellenebilir arkadaşlar. Damla çentikli ekran. Gördüğünüz gibi özellik olarak. Ee, genel itibariyle bu şekilde. Ee, yani ürünün adaptörü orijinal arkadaşlar. Burada bakın yazıyor. Ee, Mi'nin logosu var.
<clears throat> Şarj aleti yine orijinal. Kutuda standart bir şey geliyor, kutu geliyor arkadaşlar. Göründüğü gibi bu şekilde bir takım bantlar, şeyler var ama bunlar içinden çıkmış artık. Bunlar da muhtemelen telefonun, e, şeyleri, ekstraları. Logosunu buraya yapıştırmışlar. Evet, kurulum bu şekilde. Telefonu yine yakından şöyle bakalım kurulum devam ederken. Tırtıklı bir fırçalanmış bir yüzey var. Şöyle ses çıkarıyor. Ee, nano sim kartlı. Yani telefonun genel olarak baktığımızda özellikleri e, Snapdragon MediaTek Helio e, G seksen var. dört gigabayt RAM var. altmış dört gigabayt hafıza var arkadaşlar. E, Redmi dokuz bu şekilde. Evet, menü açıldı şu an. Evet, genel olarak böyle. Standart. Evet, kamera özellikleri de bu şekilde. on üç megapiksel. Ee, bu telefonda arkadaşlar on sekiz watt hızında şarj var. beş bin yirmi batarya var. Ee, fakat bu şeyi, yani neyden kısmışlar bunun bu kadar uygun olmasının sebebi kameradan kısmışlar. kırk sekiz megapiksel değil. E, altmış dört zaten değil. on üç megapiksel bir kamerası var ama dörtlü kamera yine on üç, sekiz, iki, iki şeklinde gidiyor. Yine diğer telefonlardaki bütün özellikler mevcut arkadaşlar. Evet, bugünkü kutu açılım videomuzun sonuna geldik. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.